Merhaba Paşada nokta com takipçileri. Mustafa Kemal Paşa'da yeni bir işletme daha bugün resmi açılışını gerçekleştirdi. İşim Et fabrika satış mağazasıyla Mustafa Kemal Paşalara hizmet etmeye başladı. Evet, İşim Et yetkililerinden Aziz Bey ile birlikteyiz. Aziz Bey, öncelikle size ve Mustafa Kemal Paşa'ya hayırlı uğurlu olsun. Yine Mustafa Kemal Paşa'ya değer katacak bir iş yerinin açılışını gerçekleştirdik.
Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah, inşallah teşekkür ediyorum.
Neler söylemek istersiniz açılışla ilgili?
Yani e, bizim üretim aşamasından e, buradaki entegre tesislerimizle birlikte satış reyonuna ihtiyacımız vardı.
Hı hı.
Kemalpaşa halkının toptan fiyatına parakende e, ürün temini için böyle bir işletme tesis kurmayı düşündük. İnşallah hayırlı olur.
Peki neler bulacak Mustafa Kemal Paşalar ya da sadece Mustafa Kemal Paşa'ya da kısıtlı kalacağını düşünmüyorum bu fiyatlara göre çevreden de.
Yani bu bölgeden bu bölgeden gelen herkese e, fiyatlarımız aynı fiyatla olacak. Toptan fiyatına parakende satış yapacağız.
Neler var abi içeride?
Yani kuzu ve dana çeşitlerinin tamamı, sakatat ürünlerinin hepsi mevcut işletmemizde.
Peki uygun fiyat diyorsunuz. Bunu neye dayanarak söylüyoruz Aziz Bey?
Et fiyatlarında toptan ve parakende diye iki çeşit fiyat vardır. Biz de e, üretici bir işletme olduğumuz için aynı zamanda kesim te, e, tesislerimize biz e, kendimiz toptan sattığımız fiyatlara parakende satacağız, satacağız insanlara.
Hı hı. Peki tedarik aşaması nasıl gerçekleşiyor Aziz Bey ürünlerin?
İşletmemiz, kendi işletmemiz var. Ayrıca bir de üret köylülerden e, gelen ve büyük sanayi kuruluşlarından, büyük hayvancılık işletmelerinden gelen hayvanları burada te, e, kesime alıp uygun olanları e, kesimde parakendeye sevk ediyoruz.
Öyle mi? En çok konuşulan konulardan bir tanesi et fiyatları ama açılan bu işletme ile Mustafa Kemal Paşa'da en uygun eti satacağınızın garantisini veriyorsunuz.
Bu bölgede olabilecek en uygun fiyat bizde olacağını taahhüt ederiz.
Sevgili Paşada nokta com takipçileri, kesinlikle kaçırmayın. Açılışa özel fiyatlar da var. Açılıştan sonrasında da yine en uygun fiyatlı ürünleri İşimet'te bulabileceksiniz.
Öncelikle bu değerli işletmeyi, istihdam sağlayacak işletmeyi ilçemize kazandırdıkları için İsmet ve Avni arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Rabbim iş rastlığı versin inşallah. Hayırlı olsun diliyorum.
Hayırlı bereketli olsun. Perakende'de de artık İşimet burada. Avni abiye ve İsmet kardeşimize, arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Allah iş rastı versin. İlçemize hayırlı bereketli olsun. Sen de abi bismillah.
Bismillah, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Fotoğrafa bakın.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.